Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu çok şık, çok güzel kare motifin anlatımını yapacağım. Bundan ne yapabiliriz? Yelek yapabiliriz, hırka yapabiliriz, şal yapabiliriz. Çok güzel, çok kullanışlı bir motif. Şimdi yapılışına hemen başlayalım arkadaşlar. Bir şal ipi kullanıyorum. Tığım 2 no 1.75 arkadaşlar. Zincir çekerek başlıyoruz. 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. İlk başladığım zincirimi şöyle kaydırarak ekledim. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Tığıma 2 defa doladım. 2 defa doladım. 1, 2, 3 defa da çektiğim bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma 2 defa doladım. 3 defa da çektiğim bir trabzan yaptım. 3 zincir, tığıma 2 defa doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Aralara 3 zincir çekiyoruz. Bu şekilde bu trabzanlarımızı 16 tane yapacağız. Şöyle 1, 2, 3, 16 tane şöyle yuva oluşturacağız. Sıra sonuna kadar yapalım. Sıranın sonunda buluşalım. Son yuvamızı da bu şekilde şöyle zincirime kaydırarak ekliyorum. Bu yuvalarımız 16 tane olacak arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane yuva oluşturdum. Şimdi burada kaydırarak ekledim. Bir zincir çektim. Hemen önümdeki zincire bir sık iğne yaptım. Bir doladım. Yarım trabzan yaptım. Bir kere doladım. Şöyle ikili trabzan, yarım trabzan, sık iğne. Hemen diğer yuvaya geçtim. Bir sık iğne, yarım trabzan, ikili trabzan, yanına yarım trabzan ve bir sık iğne. Diğer yuvaya geçtim. Bu şekilde zincirlerimizi, üçlü zincirli bölümlerimizi bu şekilde dolduracağız. Bir sık iğne, yarım trabzan, ikili trabzan, yarım trabzan, bir sık iğne.
Bir sık iğne, tığıma doladım. Hepsini birlikte çektim. Tığıma doladım. İkili trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Hepsini birlikte çektim ve bir sık iğne yaptım. Bir sık iğne ile diğer yuvaya geçiyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna kadar yaptım. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada yaptığımız ortadaki trabzanın tepesine sık iğne ile batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tam ortasına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tam ortadaki trabzana batıyorum. Bu şekilde 5 zincir, ortaya batıyorum. 5 zincir, sık iğne ile batıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim. Son sıramın sonuna geldim. 2 zincir çektim, tığıma doladım. 1, 2 zincir, ikinci zincire battım. Burada ikili trabzan yaparak sıramı bu şekilde tamamladım. 1, 2 zincir çektim. Şöyle üçlü trabzan yapacağım. 1, 2, 3 defa da çektiğim trabzan yaptım. 2 tane yanına. Bir tane ikili trabzan, yarım trabzan, sık iğne. Bu yaprağın yarısı olmuş oldu. Şimdi hemen yandaki yuvaya geçiyorum. Bir sık iğne, yarım yarım trabzan, ikili trabzan, 1, 2, 3 defa da çektiğim üçlü trabzan, 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. İkili trabzan, yarım trabzan, bir sık iğne. Hemen yandaki yuvaya geçiyorum. Bir sık iğne, yarım trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, 3 tane üçlü trabzan yan yana, 2, 3, ikili trabzan, yarım trabzan ve bir sık iğne.
Hemen yandaki yuvaya bir sık iğne, yarım trabzan, ikili trabzan, 3 tane üçlü trabzan, 1, 2, 3, ikili trabzan, yarım trabzan, bir sık iğne. Bu şekilde sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Burada yarım yaprağımız vardı. Sık iğne, yarım trabzan, ikili trabzan, bir tane de üçlü trabzanımı yapıp hemen şöyle trabzan tepesine eklememi yaptım. Burada şimdi 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tığıma 2 defa doladım. Buradaki trabzanlarımın tam ortasına batarak şöyle iki defa da uzun çektiğim trabzan yaptım ama toplamadım. Tığımda bıraktım. 2 defa doladım. 1, 2 defa da çektim. Tığımda bıraktım. 2 defa daha çektim, tığımda bıraktım. Hepsini birden topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ve yine aynı yere şöyle 1, 2, 3 tane trabzanımı yapıp hepsini birlikte topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 2 defa doladım, yine aynı yere batıyorum. 3 tane trabzanımı yapıp hepsini birlikte topluyorum. Şöyle bir köşe oluşturdum. Burada üçlü trabzanlarımla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Yaprağım tam ortasına ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Burada yaprağın ortasına bir sık iğne ile battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Tığımı doladım. Bir trabzan yaptım. 7 zincir, tığıma 2 defa doladım ve yine köşe oluşturuyorum. 1, 2 3 tane trabzanımı yapıp hepsini birlikte uçlarını topladım. 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5. Yine aynı yere 3 tane trabzanımı yapıp üçünü birden topluyorum. 1 2 3 trabzanımı tığımda başlarını tığımda bırakıp üçünü birden topluyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. 2 defa doluyorum. Yine aynı yere 3 tane trabzanımı yapıp uçlarını tığımda bırakıyorum ve üçünü hepsini birden topladım. 7 zincir çekiyorum. 6 7 zincir çektim. Tığıma doladım. Bir ikili trabzan yapıyorum buraya. 7 zincir sık iğne ile tam orta yaprağımın ortasına batıyorum. 7 zincir ikili trabzanla batıyorum. 7 zincir 2 defa doladım ve yine köşemi buraya köşemi oluşturuyorum. 3 tane trabzan yapıp ilmeklerimi tığımda bırakıp hep üçünü birden topluyorum. Araya da 5 zincir çekiyorum aralarına. Bu şekilde köşelerimi oluşturuyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Burada şöyle 4 zincir çektim, tığıma doladım. Buradan 1 2 3. zincirime şöyle trabzan yaparak ekledim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Tığımı bir kere doladım. Burada ikili trabzan yaparak şu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Yine köşemi oluşturacağım. Burada tam bu ortadaki trabzanıma şöyle 3 trabzanımı 3 tane yapıp hepsini birlikte topladım. Araya 5 zincir çekiyorum. Yine aynı yere 3 tane trabzan, hepsini birlikte topluyorum. 5 zincir, aynı yere trabzan yapıyorum. 3 tane, uçlarını hepsini birlikte uçlarını topluyorum.
Bu şekilde köşemi yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Tığıma doladım. Buradaki zincire değil, bu zincirime ikili trabzanla batıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Bir tek yapraklarımızın yanındaki zincirlerimiz 7 olacak. Diğerleri 5 zincir oluyor. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. Ve şimdi 7 zincir. 1 2 3 4 5 6 7. Köşemi yapıyorum yine. 5 zincir. Köşelerimi bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar gidelim. Sıramın sonuna geldim. 2 zincir çektim. Başladığım zincirime şöyle 2 trabzan yaparak buraya ekledim. Burada bir zincir çektim. Hemen sık iğne yapıyorum. 1 2 3. Önümdeki yuvaya 1 2 3 sık iğne yaptım. 4 zincir, pıtırcık, 3 tane sık iğne yapıyorum. 7 zincirlik bölüme 4 sık iğne, 4 zincir, 4 sık iğne. Önümdeki 5 zincirlik bölüme 3 sık iğne, 4 zincir pıtırcık, 3 sık iğne, 1 2 3. Köşemin tam ortasına geldim. Buraya 10 zincir çekiyorum. Şöyle tepe sık iğnesine battım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çektim. Yine aynı dibine battım. Şöyle önümdeki yuvaya 3 sık iğne, 4 zincir, 3 sık iğne, 7 zincirlik bölüme 4 sık iğne, 4 zincir, bir pıtırcık, 4 sık iğne, 5 zincirlik bölümlere 3 sık iğne.
Ortaya 4 zincirle bir pıtırcık. Köşeye kadar bu şekilde yapalım. 7 zincirlik yere 4 sık iğne yapıyorum. 3 sık iğne, 4 zincir, pıtırcık, 3 sık iğne. Yine köşemin tam ortasına geldim. Tepesine batıyorum ve 10 zincir dibine batıyorum. 3 sık iğne, 4 zincir, pıtırcık. Bu şekilde köşelerimize zincir çekerek ve aralara da pıtırcıklarımızı yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Yarım yaptığım sıramı da tamamlıyorum. Şurada sık iğnemi yapıp ekliyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi burada şöyle kopartıyorum. Bu şekilde motifimi tamamlamış oldum. Burada fazlalığımı arkada yürüterek fazla ipimizi de keselim arkadaşlar. Motifimiz bu şekilde. Eklemesini de şöyle buradaki pıtırcık tepelerinden şu şekilde ekleyebilirsiniz. Pıtırcıklarımızın şu 10 zincirlik bölümlerden köşelerini ekleyip şuradaki pıtırcıklarından da ikişer zincirle ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Motifimizin yapılışı bu kadardı. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.